Sabah erken kalkarım. Önce ineklerime bakarım. İneklerin önce altını alırım. Ondan sonra sağarım. Ondan sonra samanlarım. Ortalık şokardı. Saat dokuz gibi on gibi ineklerimi tarlaya götürün. Otlatmaya bırakır gelirim. Çek kızım. Dur. Bora her gün inekleri otlatmaya geliyor. Sabah kalktım geliyor, akşam üzeri de ala geliyor. on yaşından beri önce koyun güttük, sonra da ineklere. Şimdi koyunumuz yok. İneklerle uğraşıyor. Anama uğramadan geçmen. Anamın halini hatırını sorarım. Anay. Ana ne yapıp dursun ana, iyi mi?
İyiyim çocuğum, iyi.
Ee, otur, otur ocağın başına, otur. Hava soğuk büyük. Büyün ağrıyıp durum yine bacakların. Kolların ağrıyıp durma.
Sağ bacağım ağrıyor. Sağ bacağım ağrıyor, sol, sol kolum ağrıyor.
Ee, yaşlılık anam, yaşlılık geçer o, geçer. Geçer anam o, geçer.
<laughs> Tatalköy getir onu.
Tatalık. <laughs>
Çok dokudum, tütün işledim.
He.
Koyun gittim, inekleri gittim.
He. He.
Malların yataklarını süpürdüm. Kızım gözlerim görmekler az. Ondan az dokuyameklerim ben. Az dokuyamekler. Sağ bacağım, sağ bacak, sağ kol, sol kol. Ama kelime diyorsun, yabana gitmesin bu diyorsun.
Aman anam kilim dokuyabileceğim ya kalsın.
Dokuyabilirim kelime.
Aa, aa, dokuyamazsın ana.
Biz tütünden olduk.
He.
Tütün işledik, bize hükümet satarlardı, para verirdi. Sırtımızı başımızı alırdık. Yiyeceğimizi içtiğimizi alırdık. Gece kalkardık gece. Fidan otları ayıklamaya giderdik sabahçık hemen. Tütüncülük zordu, zor. Gevşek olduğunu ilmesi zor. Ha, gemi suyu yaparım, hepini yaparım. Kaynam dokumuş bunu. Tütün bitti mi halıyı dokuyorduk gar. Kendimiz ererdik iplerini, koyunlarımız vardı ne. İpimizi ererdik. Kızım bu neden olmuşum ben bu borla şey?
Ana, ana olsun ya. Dura dura ne olacak ana.
Olsun gar.
Bırak kendini ekliyorsun ana, ben sen onları ekliyorsun.
Aman ölesim yok çocuğum. Hadi ölesim yok.
Öylesi yok. Bora kaç yaşında geldin babama ana birlik durumun?
on yedi yaşında.
on yedi yaşında geldin. Çeyiz için halı dokudun mu ana? Kilim dokudun mu evde?
Kirmen eredi.
<laughs>
Mango senin öyle taşın üstüne oturun. Bir tane yumak çıkarmayınca derdin git. Kaçan o yatman derdin İremetli.
Hmm.
Yatman derdin. İlle ipleri boyuver yarım benim ipler kaldı diye.
Hmm.
Hep iredim bir tane yumak çıkar da yatman derdin İremetli. Bu taş değnekler dışı, evin içi değnek. Bu değnekler.
Ana orada tavuk boku var, hora otur ne. Gel gel.
Gel, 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 gel.
Asıl gelir ona gel.
Heh, heh. Gel, gel.
Gel gel. Ana hora bir de çıksın. Dayı bir tanesi kaybolursa bile içinden. <laughs> Ak tavuk yok, tavuk yok der. O zeleni hiç kabullenmez hiç.
Oldu. Hoppala. Benim kız bakıyor da onun vakti olmuyor. Benim işim bu. Vakti olmuyor. Evin işiyle uğraşıyor. Çocuklarla uğraşıyor. E, bazı arada o da gel, ala gel, götüre gel ama çoğunlukla benim üstümde. E, ben daha çok seviyorum ineklerimi. <laughs> Tam zeytin çiçeklerinde bir sıcak oldu üç gün. Zeytin çiçeklerini döktü. Ondan zeytin az oldu. altı yaşında oturduk, on yaşında öğrendik halının dibine. Anam çabuk çabuk oturun başına halıyı bir evvel bitirelim, düğüm yapıverdi. Ama yine tek başımıza dokumadık halıyı. on beş yaşında kendimiz bitirdik, bir tane halıyı bitirdik. Ha, böyle sıkıştırmasın, dokumasın halı e, silkilidir. Vallahi milas halılar çoğunlukla aklımda. Onlar devamlı altı yaşından beri dokuyorum milas halılarını. Çoğunlukla aklımda milas halılar. Tütün bittik sıra fırsat bulduk mu halının dibine oturuyorduk. Halı dokuyorduk, kilim dokuyorduk. O zamanlar ışıklar da yoktu. Kandilleri yakadık. Radonun kıyında iki kardeş, iki tane genç kız dokuyorduk. E, dinleniyorsun tabii halı dokurken. Hem de e, psikolojikle rahat ediyor. Hani tüyümü bir fırcama iki vuruyorsun düğümü, sıkıntımla, stresimle. O zaman tokma da hızlı vuruyorsun. <laughs> Fazla sıkıştırıyorsun ki halıyı. Böyle tokma sağlam vurursan bir şey olmaz, eskimez. Ama sıkıştırmazsan öyle hemen e, silkiliver halı. Evlendin, anne baba on tane, on beş tane halı verir çocuklarına. E, sıkıştın mı hemen satarsın. Evlendirirken fazlasını satarsın. Başka türlü cehizlerini alırsın e, halı parasından. Babamız bize öyle yaptı. Kaçtın mı kaçanlara az verilir halı. Çünkü düğünden gidenlere çok verilir. <laughs> Halıların en güzel halısı Çıngılı Cafer. Desenli halısı, her şeysini çok seviyorum bunun. Desenlerini çok seviyorum. kırk senelik halı. kırk senelik. Biz bunu iki kardeş dokuduk. Kız kardeşimle. O zamanlar ışık da yoktu. Kandillerin şavkında dokuduk. Halının ar-, tezgahın arkasına koyduk kandili. Gece gece dokurduk. Bu rengi hayıt yeşili bu. Hayıt yeşili. Bu renk e, cevizin kabuğundan. Bu kök boyası diye bir boya vardır o, o boyada. Bu pembeler de aynı bunun sularında oluyor. Bunlar ada çayından. Bu da yine kök boyasından, aynı bu alın boyasından. Hep kendimiz yaptık.
Bu köyde doğdum, büyüdüm. Annem, babam hepsi burada. Anneannemler, dedemler burada büyümüşler. E ben de burada doğdum. E şimdi evlendim. Üç tane çocuğum var. Üç tane kızım var. Onlarla birlikte köyde halı dokuyoruz. K.
K
Hı.
Kil Kil Al.
Evet. Al. Al. Evet. Nokta. Hadi çocuklar, halı dokumaya gidiyoruz. Ben gidiyorum, gelin. Şimdi bana diyorlar ki senin halın böyle rengarenk, niye? E tamam, niye? E çünkü ben mutluyum. Köydeki arkadaşlar var, bir halı dokuyorlar. Kapkara dokuyor. Kapkara dokunu mu? Kara halı dokudu mu? Tamam. Bu kız ya kendini sıkmış, ya sevgilisinden ayrılmış, ya anasından babasından kavga etmiş. Kim bilir başına neler gelmiş. Şimdi eskiden burada köyde bizim kızlar birine bir aşık oluyor. E diyemiyor, ben diyor bu oğlana yanığım diyemiyor. Ne yapıyor? Gidiyor oturuyor halının başına, dokuyor, dokuyor, dokuyor. Anam halı bir bitiyor. Ana baba bir bakıyor halıya. Bizim kızın evlenesi var. E ne yapsın? Halıda anlatıyor kendine. Diyemez ki ana babaya nasıl dersin canım? Denir mi öyle? Ben yapmadım motiften, gerek kalmadı. Benim görücüm çoktu. Benim gibi hamaratı kaçırırlar ama. Bütün herkes sıradadı. Emme beğenmedim. Bir tanesine vardım. O da kuşçu çıktı. Tek bildiği kuş. Ama işte ona kızdığım zaman öyle kuşlara bakıp gördüm mü alıyorum elime topma. Öyle kafasına vurur gibi vuruyor halıya. Ondan sonra <laughs> rahatlayıveriyorsun ya. Ondan mı uğraşayım? Kavga mı etmeye gideyim? Niye canımı üzeyim? Üç tane çocuk var. Eskiden burada köy okulu vardı. Ben okula giderken küt küt bütün evde. Şimdi gari eskisi gibi halı dokuyan yok. Kızlar hep Bodrum'da. E altı yaşında bir başlıyoruz bunun başına dokumaya. Öyle öğrenip gidiyoruz. E halı dokumazsın zaten şimdi kimse kayınvalide almaz ki seni, evde kalırsın. Bir kere çeyize bakarlar. Nesi var nesi yok diye. Ondan sonra ekmek yapıp durur mu senin kız derler. Yemek yapıp durur mu derler. Ekmek yapmayı bilmiyorsun, evdesin. İşten güçten de çok vakit olmuyor ki halı dokumaya. İneğe bak, tavuğa bak, çocuk bak, koca bak, kuş bak. Böyle vakit olmuyor ama ben halıyı hızlı dokurum. Benim bir sürü halı vardı çeyizimde.
Dokucu mu Azra? Allah bu kadar hamarasın diye herhalde bana üç tane kız verdi. Bunu senin çeyizine koyarım galiba Ayşe. Bir tanesi benden olsun, gelsin sen doku. Al bakalım.
Anladım. Bir tane alıyoruz. Sonra onların arasından geçiyoruz. Böyle.
İndir aşağı. Yavaş. Ben beraber yapalım. Oldu Ayşe.
Şöyle şöyle.
Altından.
Sergen onu altından çıkarıyorum.
Evet.
Ben şöyle alttan geçiyorum.
Evet. İndir aşağı.
Aşağı şöyle indiriyorum.
Hı hı. Gel çocuğum, halı dokuyoruz gel.
Benim
Elin cebinden çıkar. Heh.
artık yapmayı öğrendim.
Edin çocuğum edin. Öğrenin siz de halıya.
Öğrendim artık ben. Ben de.
Aferin bak.
İki tanesini alıyorum. Şuradan çıkar. Bir tane.
Hani Belgin telefondan arayayım.
Belgin abla mutfakta.
Nerede, aşağıda mı?
Ha. Anneanne ne yaptın?
Oturup kızım hadi.
Sana çorba getirdim. Ne yaptın? Nasılsın? İyi mi?
İyi sen nasılsın bakayım?
İyiyim ben de.
Ya, şey film et.
Normal limon mu bu sene ya?
He?
Limona baksana ne kadar.
Kız öyle bir şey onun küçükler bilen çok ilama iyisin ha.
Sulu mu? Ee, ne güzel.
Çok iyisi var.
Çorbaya sık da iç işte, sen de faydalı.